Büyük Atatürk kalbimizde yaşıyor, bıraktığı eser büyüyor. Hep aydınlık onun açtığı yol, izinde bir gençlik yürüyor.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz, koskoca bir millet çaresiz. Büyük boşluk ardında kalan his, bütün dünya üzgün, sessiz. Atatürk sonrasında toplanmış bütün meclis, üç yüz kırk sekiz vekil İsmet İnönü'yü seçmiş. İkinci Dünya Savaşı ve çok partiye geçiş, İnönü döneminde gerçekleşmiş. Almanya, İtalya ve Japonya sebep olmuşlar savaşa. Bir tarafta mihverler, müttefikler öbür yanda. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz yılında tutuşmuşlar savaşa. Atatürk ölmeden önce vurgu yapmış barışa. Biz savaşa katılmasak da sosyal, ekonomik ve askeri alanlarda kaçınılmaz olmuş bazı tedbirler. Elbet bir gün bu savaş biter.
Büyük Atatürk kalbimizde yaşıyor, bıraktığı eser büyüyor. Hep aydınlık onun açtığı yol, izinde bir gençlik yürüyor.
Savaş bitmiş, demokrasi kazanmış. Çok partiye geçiş süreci hızlanmış. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz kırk altı yılında çok partili hayat başarıya ulaşmış. Demokrasi adına büyük adım attık. Milli egemenliği hep hatırladık. Atamızın yolundan hiç çıkmadık. Her yere yurtta sulh, cihanda sulh yazdık.
Büyük Atatürk kalbimizde yaşıyor, bıraktığı eser büyüyor. Hep aydınlık onun açtığı yol, izinde bir gençlik yürüyor. Büyük Atatürk kalbimizde yaşıyor, bıraktığı eser büyüyor. Hep aydınlık onun açtığı yol, izinde bir gençlik yürüyor.